Hadi bakalım hayırlı olsun. Bir tutturursak adam başı bir milyar.
Ben hemen işi bırakırım.
Kim durur? Bir milyarım olacak da.
Peh, muhasebecilik mi yaparım bir daha? Onun bunun ağız kokusu. Heh.
Bahçe içinde bir ev alırım.
Oh!
Anneme kardeşime veririm ben de biraz.
Hayırlı evlat bak.
Biz de vereceğiz herhalde Ergun Bey.
Milyarder olun da bak ne erkekler çıkar evlenmek için size.
Hı, başka derdim yoktu.
Aman kızım aman. Sakın kaptırmayın kendinizi. Yolarlar vallahi.
O kadar kolaydı.
Gel Abbas. İmzala bakalım şu milyarderlik belgesini.
İmzalayayım müdürüm affedersin, sen bana göster.
Şuraya. İmzaya bak, yırtacaksın bileti.
Özür dilerim, çok özür dilerim. <laughs> Ne yapayım, elimden bu kadar geliyor.
Hayırlı olsun Abbas efendi.
Sağ olasın bacım, cümlemize.
Ne yapacaksın bir milyarı alınca?
Bilmem ki bacım affedersin, onca para, ne yapılır?
Hemen evlenir, ne yapacak adam? <laughs>
Ne ayıp müdürüm affedersin. Konuşacak başka bir şey kalmadı mı?
Ne var bunda ya ayıp olacak? Evleneceksin tabii. Ben de ilk iş dişlerimi yaptıracağım. Bir araba, birkaç takım da elbise.
Allah gönlüne göre versin.
Amin.
Ee, müdürüm affedersin.
Söyle.
Hakimi niye ortak etmedin bilete?
Olmaz, o patron sayılır. Biz çalışanlar olarak aldık bileti.
Ne patronu, emekli bir adam affedersin. Oğulların eline bakıyor.
Evladım olmaz, laf çıkarma şimdi. Hadi bakalım.
Oo, buyur babam.
Efendim iyi günler.
İyi günler Sabri Bey, buyurun. Hiç sektirmezsiniz hesabınızı maşallah.
Ne yapalım efendim? Vergi borcu hiçbir şeye benzemez.
Öyle. Ne getireceksin Sabri Bey Abbas?
Ne emrederse müdürüm affedersin.
Bir ıhlamurunuz varsa.
Olmaz mı? Hadi Abbas, bol limonlu şöyle.
Baş üstüne.
Efendim, ben sizin fazla vaktinizi almayayım.
Aman estağfurullah efendim.
Fazla da bir şey yok zaten. Öğrencim iyice azaldı.
Vah vah. Ders parası çok mu geliyor acaba?
O da var efendim, o da var. İnsanların ihtiyacı bitmiyor ki malumunuz.
Biter mi efendim?
Müzik dersine gelene kadar kimsede para yok.
Öyle efendim, yok.
Bilet aldık da arkadaşlarla ortak. Hayal kuruyorduk şimdi. Umut dünyası.
Ayıptır söylemesi, bizim hanım bir elbise diktirdi. İnanır mısınız terziden alamıyoruz.
İnanmaz olur muyum Sabri Bey? Hepimizin başında. Para dediniz de olanda da çok var Sabri Bey. Bakın bizim Şevket Beyler bir köşk yaptırıyorlar şimdi.
Köşk bu zamanda. Allah versin de efendim. Nereden bulurlar bu paraları?
İşte bulgur, mercimek, bamya. Allah bazı insanları uyanık yaratıyor.